Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Akif. Bu videoda 5 kilogramlık Cosfer marka dumbell setini birlikte inceleyeceğiz ve uzun kullanım sonucu yorumlarımı yapacağım. Zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dumbell böyle bir kutuda geliyor. Kutunun üstünde marka ismi yazıyor ve dumbbell'ın kaç kilo olduğu yazıyor. Kutunun yan taraflarında ise şöyle bakarsak dumbbell'la yapabileceğiniz hareketleri gösteriyor. İsterseniz bu hareketleri uygulayabilirsiniz. Diğer tarafında ise gördüğünüz gibi farklı hareketler mevcut. İsterseniz bu hareketleri de uygulayabilirsiniz. Evet, kutusu bu şekildeydi. Kutunun içinde ekstra farklı hiçbir şey yok. İçinden bir çift dumbell çıkıyor. Hemen incelememize devam edelim. Dumbbell'lara geçecek olursak gördüğünüz gibi üstünde kiloları ve alt kısmında markası yazıyor. Yine arka tarafında da aynı şekilde gördüğünüz gibi dumbbell'ların boyutu elinize bir tık büyük gelebilir fakat çalışmak için hiçbir zararı yok diyebilirim. Ben dumbbell'ları birkaç aydır kullanıyorum ve dumbbell'ların herhangi bir yerinde bir açılma vesaire görmedim ama çok da kaliteli bir hissiyat vermiyor. Kullanırken yere hızlı atmamanızı vesaire dikkatli kullanmanızı öneririm. Dumbbell'larla ilgili bir diğer söylemek istediğim şey ise şu gördüğünüz yan kısımlarında plastik çıkıntıları var. Bu ilk geldiğinde daha fazlaydı fakat elimi acıttığı için ben bunu bıçakla biraz törpülemek zorunda kaldım. Bu şekilde tutuşu daha da kolaylaştı diyebilirim. Eğer kullanırken elinizi acıtırsa vesaire, çünkü izi çıkabiliyordu uzun kullanımda. Bu şekilde siz de daha pürüzsüz bir yapıya getirebilirsiniz veya zımpara da olur, fark etmez. Şöyle gördüğünüz gibi dumbbell'ın yapısında hafif bozulmalar mevcut. Şişlik var. Dediğim gibi şöyle yandan daha net görülebilir. Normal olması gereken ise şöyle düz olması gerek. Ama fiyatına göre şu an 2021 yılındayız ve fiyatı 50 lira. Bu fiyata alınabilecek dumbbell'lardan diyebilirim. Uzun kullanımda bir sıkıntı çıkarmadı bana. Dumbbell'ların üst kısmını falan da göstereyim. Bu şekilde. Ve diğer tarafı da bu şekilde. Ürünü almak isteyenler için videonun açıklama kısmına link ekleyeceğim. Oradan bakıp eğer aklınıza yatarsa bu dumbbell'ları alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle kısa video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir ve yararlı olmuştur. Birkaç aylık kullanımımın sonucundaki yorumlarımı da yapmak istedim. Bu tarz inceleme videolarının devamının gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan like atabilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz ve yorumlarınızı dile getirebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
El Príncipe del Beat.